Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl? İyi mi durumu?
İyi. Daha da iyi olacak. Boran'ın durumunu öğrenmek için mi geldin?
Hayır. Seninle konuşmak istedim. İlk yapıyı istiyormuşsun. Düşündüm. Sana verebilirim. Para da istemiyorum, önemli değil. Sadece rica etmen yeterliydi.
Ne demek istiyorsun? Açık konuş.
Açık konuşuyorum zaten. İlk yapı için bana gelmen yeterliydi. Avukatını göndermene gerek yoktu.
Ne avukatı? Emre senin yanına mı geldi?
Tabii. Haberin yok değil mi? Öyle olsun. Bana gelseydin her şey çok daha kolay olurdu. Sıla, ben senin ortağınım. Sana yardım ederim.
Senden yardım istemiyorum. Ayrıca Emre... Çık buradan.
Ben sana yardım ederim diyorum. Sen beni kovuyorsun öyle mi?
Evet, kovuyorum. Senin yardımına ihtiyacım yok. Gücün yetiyorsa bütün şirketleri al. Umurumda değil. Ama şimdi defol buradan. Defol.
Bu böyle bitmez Sıla. Görüşeceğiz.
Sıla ben. Görüşebilir miyiz?